Merhabalar, geçen hafta sizlerle sarkaça ufak bir başlangıç yaptık. Umarım sorularınıza ufak ufak doğru yanıtlar almaya başlamışsınızdır. Bu hafta yazımda sizlere e, beden üzerinde sarkaçla çakra sorgulama nasıl yapılır onu göstermeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Ama bir de ikinci yöntemimiz var. Avuç içlerinden çakra açma, dengeleme ve şifa verme. Bunu yazı üzerinde anlatmam biraz zor olabileceği için video çekme gereği hissettim. Şimdi avuç içlerimizde inanılmaz bir enerji var. Avuç içlerimiz şifa kaynağı. Bir yerimiz ağrıdığı zaman hemen ister istemez elimizi ağrıyan bölgeye götürürüz. Özellikle kadınlar regl dönemlerinde ağrıları varsa ellerini mutlaka karınlarına götürürler. Bir de bunu sevdiğiniz bir insan üzerinden deneyin. Sevdiğiniz bir insanın elini karnınıza götürün. Bakın o zaman şifanın kat be kat arttığını, ağrınızın azaldığını hissedeceksiniz. Şimdi avuç içlerimize baktığımızda burası bizim iç organlarımızın olduğu bölüm, yani avucumuzun içi. Dış kısım ise sırtımız, sırt bölgemiz. Şimdi biz avucumuzun içinden nasıl şifa veririz, nasıl dengeleme yaparız, nasıl çakralarımızı açarız bir bakalım. Evet, şimdi bunlar bizim, şu görmüş olduklarınız bizim ellerimiz, kollarımız. Burası bizim bacaklarımız. Şurası görmüş olduğunuz baş parmağımız bizim başımız. Yani burası tepe çakramız. Hemen altı sezgilerimizi kuvvetlendirdiğimiz üçüncü göz çakramız. İkinci boğum boğaz çakramız. Kalbimiz ve akciğerimiz olduğu bölge. Burası bizim kalp çakramız. Şurası da karın çakramız ve iç organlarımızın olduğu bölüm. Yani ikinci çakramız. Ve çıkış noktası kök çakramız. Şimdi niyetimizi yapalım. Çakralarımızı açmaya, dengelemeye ve bedenimize şifa vermeye başlayalım. Sevgili sarkaçım, çakralarımı açmaya, dengelemeye niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum diyoruz. Çakralarımı açmaya, dengelemeye niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Evet, şimdi siz tabii bunun durmasını bekliyorsunuz. Ben video uzun olmasın diye durmasını beklemiyorum. Hemen devam ediyorum. Tepe çakramdan başlıyorum. Sevgili sarkaçım, tepe çakramı aç, açık tut, dengele, bunu bana hissettir diye başlıyorum. İçimdeki ilahi tarafımı onurlandırıyorum. Evrenin bilgeliğine kulak veriyorum. İlahi olanın bir parçasıyım. Hayatımdaki bütün güzelliklere minnettarım. Hayatımı erdemli bir şekilde devam ettiriyorum. Dengeyi seçiyorum. Ben benim ruhuma değer veriyorum. Bana ait olmayan yükleri bırakmaya açığım.
Evet, tepe çakramız için işleme gördüğünüz gibi devam ediyor sarkaçımız ama ben durduruyorum. Siz durana kadar devam ediyorsunuz. Şimdi hemen üçüncü göze geliyorum. Üçüncü göz çakramı aç, dengele, bunu bana hissettir diyorum. İçsel bilgeliğime kulak veriyorum. İçsel rehberimle iletişim halindeyim. İçsel rehberim ve sezgilerimle ben bir bilgeyim. Sezgilerime güveniyorum, geçmişimi affediyorum ve öğrenmem gerekeni öğreniyorum. Ve hemen geliyorum ikinci boğum boğaz çakrama. Boğaz çakramız çok önemli biliyorsunuz, tüm iletişim. Bunun için önce ne yapıyoruz? Hayır demeyi öğreniyoruz. Kesinlikle hayır demeyi öğrenmemiz gerekiyor. Boğaz çakramı aç, açık tut, dengele, bunu bana hissettir. İletişim kurarken açık, net, dürüstüm. İnsanlar beni kolaylıkla anlar. Ben bütünüm, duygularımı ifade edebiliyorum. Hayır demeyi biliyorum. Evet. Şu an açıyoruz, dengeliyoruz ve hissediyoruz. Evet. Şimdi kalp çakramıza geliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kalp çakramı aç, açık tut, bunu bana hissettir ve dengele. Sevmeye açığım, yaşamayı tüm kalbimle seviyorum. Seviyorum ve isteniyorum. Sevmeye ve iyiliğe açığım. İçimdeki çocuğu destekliyorum. Her şeyi olduğu gibi seviyorum. Şimdi hemen karın çakramıza geliyoruz. Yani solar plexus çakramıza. Şöyle şurasıydı. Karın çakramı aç, açık tut, bunu bana hissettir diye başlıyoruz. Kendimle barışığım, kendi gücümü hissediyorum. Her durumda seçme özgürlüğüne sahibim. Kendimi onaylıyorum, kendimi seviyorum. Ben güvenilirim, güçlüyüm ve cesurum. Şimdi hemen sakral çakramıza geliyoruz. Sakral çakramı aç, açık tut, dengele, bunu bana hissettir diyoruz. Huzurluyum, fiziksel bedenime iyi bakıyorum. Cinselliğim kutsaldır. Bedenime değer veriyorum. Bedenimi seviyorum ve yaşamdan zevk alıyorum. Tutkuluyum, duygular ruhumun dilidir.
Evet. Sakral çakramızı da bitirdikten sonra hemen geliyoruz kök çakramıza. Yine en önemli çakralarımızdan biri, özellikle bel ağrısı çekenler için. Kök çakramı aç, açıldığını hissettir ve dengele dedikten sonra kendime güveniyorum. Benim için sağlık ve iyi olanı seçiyorum. Bu dünyada yaşama hakkım var. Yaşamın güzelliğine inanıyorum. Yaşamayı seviyorum, bedenime bağlıyım, derinlere kök salmış hissediyorum. Kök çakramızı da aynı şekilde açıp dengeleyip blokajları kaldırdıktan sonra genel olarak çakralarımı aç, dengele, açık tut ve bunu bana hissettir diyerek devam ediyorum. Evet, elimizdeki enerjiyi görüyorsunuz. İnanılmaz bir enerji var elimizde. Şimdi ne yapıyoruz? Siz durana kadar devam ediyorsunuz. Ben sizi sıkmamak için burada bırakıyorum. Tüm auramı, tüm çakralarımı uyumlu hale getir. Zihnim, bedenimi ve ruhumu tüm çakralarımla uyumla. Saçımın telinden ayak tırnak ucuna kadar her zerremi şifala. Şifalandığımı hissettir ve dengeye getir. Bu arada elinizin dışında dengeye getiriyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz sırt kısmı da çok önemli. Zihnim, bedenim, ruhum dengede. Zihnim, bedenim, ruhum dengede. Zihnim, bedenim, ruhum dengede. yetmiş iki saat boyunca Yüce Yaradan'ın sevgisi bedenimde şifa olarak çalışmaya başladı. Sevgiyle kabul ediyor ve dengelenmeye niyet ediyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. Bunu e, yaptığınızda inanın gerçekten ilk yaptığınızda enerjinizin aktığını hissedeceksiniz. Tekrar yapmak isteyeceksiniz. Lütfen bir kere deneyin. Bunu mutlaka deneyin. Bu arada bol bol su için, e, çünkü enerji akışı başladığı için vücudunuzun suya ihtiyacı olacaktır. Terleme hissedebilirsiniz. Bu da çok normaldir. E, tam olarak şifa olsun istiyorsanız yirmi bir gün devam edin. Ama mutlaka bir başlangıç yapın. Haftaya görüşmek üzere.